Çiftlik e, gerçekten yaylalarıyla, e, doğasıyla, coğrafyasıyla, e, temiz havasıyla e, sessiz, sakin, e, çok güzel, huzur dolu bir ilçe. E, aslında söylenmesi gereken Başçiftlik'le alakalı birçok şey var. İşte insanların e, misafirperver olması, e, hem emeklilerin hem memurların kolaylıkla yaşayabileceği küçük bir ilçe. E, yani insanlar yaz aylarında Niksar'da ve e, Tokat'ta sıcaktan duramıyorken ne derler, doğal klima. <laughs> e, püfür püfür esen oksijen dolu bir ilçe.
Peki efendim, insanlar neden yazın burada olup da kışın başka şehirlere gidiyorlar?
E, yani eskiden e, kış çok çetinmiş Başçiftlik'te benim anladığım kadarıyla. E, Başçiftlik'te kışın e, biraz durması zahmetli olduğu için kışın e, sıcak diye biraz daha e, illere, Tokat'tır, Samsun'dur, oralara gidiyorlar, Niksar'a gidiyorlar.
Siz dokuz yıldır buradasınız. Buranın kışları harbiden çetin mi geçiyor?
Evet, çetin geçiyor. Ben e, sabahları işe giderken arabamın boyunda e, kar oluyordu. E, şimdi iklim değişti. E, geçen sene mesela hiç kış olmadı. Kayak merkezi açılmadı. E, ama ilk geldiğim dokuz yıl önceki yıllarda gerçekten e, bir araba boyu kar oluyordu. E, çok fırtına oluyordu, soğuk oluyordu. Devamlı sobanın dibinden ayrılamıyorduk. E, rakım da biraz yüksek olduğu için kış ayları biraz çetin geçiyordu.
Anladım. Peki efendim, e, sizi biz yazar olarak da biliyoruz. Sanırım iki tane kitabınız var. Evet. Birazcık da o kitaplarınızdan bahseder misiniz?
E, ilk kitabım Güzel Yürekli Murtaza kitabı. Kendinden çokça bahsettirdi. E, çıkar çıkmaz gerçek bir hayat hikayesi diye e, söylediğimizde insanların ilgisini topladı. Çok da satıldı. E, ikinci kitabımız Kültürümü Öğreniyorum isimli bir çocuk öykü kitabıydı. Bu kitabımız aynı zamanda Türkiye'de ilk ve tek kitap. Halk oyunları üzerine, halk oyunlarını sevdirme üzerine yazılmış e, ilk öykü kitabı çocuklardan.
Peki efendim, ikisi de e, her yaşa hitap ediyor mu?
Ee, birinci kitabım, Güzel Yürekli Murtaza kitabım tüm yaş e, kategorisine, tüm e, kesime hitap ediyor. Ama ikinci kitabım Kültürümü Öğreniyorum isimli çocuk öykü kitabım ilkokul, ortaokul ve lise seviyesi öğrenci kardeşlerimize halk oyunları kültürünü sevdirme amaçlı e, yazmış olduğumuz, kalem aldığımız